Teklif veren istekli sayımız iki. Zarfların alınış sırasına göre firmalar Şentürkler Emlak İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi birinci zarfımız. İkinci zarfımız Boğaziçi Nalburiye Kalıp İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti bir milyon yüz bir bin altı yüz yirmi beş lira. bir milyon yüz bir bin altı yüz yirmi beş lira. Tekliflerin geçerlilik süresi altmış gün. Geçici teminatın süresi yirmi beş on iki bin yirmi iki tarihine kadar. İlk zarfımız olan Şentürkler Emlak İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin zarfından başlıyoruz. İhale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminatı belediyemiz emanet hesabına yatırılmış, nakit olarak yatırılmış. Dokümanı EKAP'tan indire dair evrak, imza sirküsü, Ticari Sicil Gazetesi, alt yüklenici iş bitirme belgesi sunulmuş, imza beyannamesi. Eksiğimiz var mıdır? Evet, eksiğimiz yok. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli firma tarafından kaşeli ve imzalı. Önce bir inceliyoruz. İnceliyoruz. Evet. Şentürkler Emlak Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. Teklifi bir milyon dört yüz doksan sekiz bin Türk Lirası. bir milyon dört yüz doksan sekiz bin Türk Lirası. Belediyemiz emanet hesabına kırk beş bin lira yatırılmış.
kırk dört bin dokuz yüz kırk T L yeterli. kırk dört bin dokuz yüz kırk uygundur.
Uygundur. İkinci zarfımız olan Boğaziçi Nalburiye Kalıp İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İhale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, imza sirküsü, imza beyannamesi, Ticari Sicil Gazetesi, bunlar evrakların asılları, Ticari Sicil Gazetesi, gazeteleri. Evet. Bir de bunların fotokopileri konulmuş. Geçici teminat mektubu, Geçici teminat teyit yazısı. Dokümanı EKAP'tan indirdiğine dair evrak. Eksiğimiz var mıdır arkadaşlar? Eksiğimiz yok. Firmamızın teklifini önce bir inceliyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli kaşe ve imzalı. Firmanın teklifini açıklıyorum. sekiz yüz kırk dört bin Türk lirası. sekiz yüz kırk dört bin Türk lirası. Geçici teminat olarak yirmi yedi bin lira verilmiş. otuz on bir iki bin yirmi iki tarihine kadar uygun mudur?
Yeterli ve uygun.
Hı hı. Evet. İlk önce ihaleye katıldığınız için teşekkür ederiz. İhale komisyonumuz nihai kararını en kısa sürede verecektir. Hayır.